Bir iş yerinde 40 wattlık ampullerden 10 tanesi her gün 5 saat açık kalıyor. Elektrik enerjisinin kilowatt saati 1,5 TL olarak alınırsa bu ampullerin 30 günde tükettiği elektrik enerjisinin bedeli kaç TL'dir? Şimdi öncelikli olarak 10 tanesi her gün 5 saat açık kalıyor. Peki bir günde ne kadarlık bir enerji harcayacak ona bakacağız. Şimdi bir günde 5 saat açık kaldığına göre burada yapacağımız güçle zamanı çarpmak. 10 tane olduğu için 10'la da çarpacağız. Yani 40 çarpı 5 çarpı 10 bize neyi verecek? 2000 watt saati verecek. Yani 10 tane lamba bir günde 2000 kilowatt saat harcıyor. Peki bunu kilovata çevirirsek 2 kilowatt saat olacak. Bakın 2000 watt saatti, 2 kilowatt saat. Ne kadar? Bir günde harcadığı enerji. Peki 30 günde ne kadar harcayacak? İster buradan gidin, isterseniz şunu da yapabilirsiniz. 1 kilowatt saati 1,5 TL ise 2 kilowatt saati ne olur? 3 TL olur. Günde 3 TL yakıyor. Peki 30 günde ne kadar yakar? 3 çarpı 30'dan 90 TL'lik enerji harcamış olur. Cevabımız B seçeneğidir.